Herkese merhaba. Dünya genelindeki sergiler ve müzelerde sergilenen sayısız eser bulunmakta. Eski, eşsiz ya da nadir şeylere bakmak sahiden de büyüleyici olabilir. Ancak kimi müzeler var ki sergiledikleri eşyalar birazcık daha farklı. Bu eşyalar dünya genelinden ziyaretçilerin müzelere akın etmesine ve ziyaretleri sonrasında şoke olmasına yol açıyor. Şoke olmak bir yana biz baya baya korktuğumuzu söyleyebiliriz. Bugünkü videomuzda müzelerde sergilenen ve bizleri oldukça ürküten bu eserlere bir göz gezdireceğiz. Hadi başlayalım. Devasa bebek. Bir heykeltıraş olan Ron Mueck, öncesinde model yapımı ile ilgileniyordu ve çocuk programları için kuklacıydı. Kendisi bin dokuz yüz doksan altı yılından beri ise güzel sanat heykelleri yapıyor. Yapımında reçine, fiberglass, silikon ve pek çok diğer materyalin kullanıldığı bu heykellerin inanılmaz derecede gerçekçi göründüğünü söyleyebiliriz. Mueck'in heykelleri yüksek gerçeklikte insan heykelleri olmasıyla ünlü zaten. Ancak tarzı gereği sanatçı eserlerinin boyutunu birazcık daha farklı tutuyor. Bu heykeller normal bir insana nazaran çok daha büyükler. Bu detaylı heykellere uzaktan bakan ayrı, yakından bakan ayrı hayran kalıyor. O kadar gerçekçiler ki bir an için insanlar arasına karışmış devlere baktığımızı zannettik. Şu devasa boyuttaki bebek heykeli sergiye taşındığı esnada dışarıdan biri görse kafayı yerdi herhalde. Bu sergi Avustralya'da gerçekleşiyor ve Mueck'in ilk sergilerinden biri. Buna rağmen sanatını bir sihirbaz edasıyla icra eden heykeltıraş Ron Mueck, dünya genelinde ün kazanmış durumda. Ron'un heykellerindeki bu gerçeklikte adamın öncesinde bir model yapıcı ve özel efekt uzmanı olarak işler yapması da rol oynuyor olsa gerek. Mueck'in yaptığı heykeller anatomik olarak insanın en küçük detayına sahip olsa bile insanlar tarafından duygusal çarpıcılığı ve direkt oluşuyla beğeni topluyor. Hamile kedi. Eğer kedileri çok seven bir insansınız, o zaman bu müze pek de size göre olmayabilir. Büyük Zooloji Müzesi'nde kavanozlara konulan köstebeklerden tutun da kavanozlardaki beyinlere ve hatta ortadan ikiye kesilmiş hamile bir kediye rastlamak mümkün. Kedi sadece iki uzvuna sahip, iç organlarını ise açıkça görmek mümkün. Müze yetkililerine göre müze ziyaretçileri en çok bu eserden rahatsız oluyor. Mum kafalar. İngiltere'de bir müze, Twitter'dan diğer müzeleri sergiledikleri ürkütücü şeyleri paylaşmaya çağırıyor. Platt Hall Müzesi'nin o tweet'e verdiği cevapsa oldukça ürkütücü. İngiltere'nin Manchester kentinde bulunan Platt Hall Müzesi'nde mumdan yapılmış tuhaf kafalar sergileniyor. Bunu daha da ürkütücü hale getiren şey ise bu mum kafaların yapımında gerçek insan saçı ve dişleri kullanılmış olması. Bu kafalar eski olduğundan dolayı ciltleri soyulmaya başlamış. Bu onları bir o kadar daha korkutucu hale getiriyor. Bu mum kafaların ifadelerini ise hiç beğenmedik. Sanki şeytani bir plan yapıyor gibi ifade takınmışlar. Ufaktan tüyleriniz diken diken oldu mu? Henüz ısınma turlarındayız. Hadi devam edelim.
Ruby. Ruby sahiplerine hastalık verdiğinden şüphe duyulan oldukça eski bir bebek. seksen yaşından daha eski olan bu bebeğe sahip olan ailenin çocuğu tüberkülozdan hayatını kaybetti. Aile, kızları öldükten sonra ruhunun bu bebeğin içerisine girdiğini söylüyor. Ruby adlı bebeğin nesillerden beri hastalık verdiğine inanılıyor. Ruby günümüzde hala Paranormal ve Gizemli Eşyalar Müzesi'nde gösterimde. Ayaklar. Amerika Birleşik Devletleri Philadelphia'da bulunan Mütter Müzesi tuhaf ve rahatsız edici eserlerle dolu. Bunlardan ziyaretçileri en çok rahatsız edeni ise içerisinde ampute ayaklar bulunan kavanoz. Bunlar ikinci tip diyabetten muzdarip kırk beş yaşındaki bir adamın ayaklarıydı ve iki bin on iki yılında hala hayatta olan donörden alınmışlardı. Günümüzde ise içerisinde etil alkol bulunan bir kavanozda hiç bozulmamış bir halde muhafaza ediliyor. Müze yetkililerine göre donörün muzdarip olduğu diyabet hastalığı ayaklarındaki sinirlere ve bacaklarındaki arterlere zarar vermiş. Bu durum asla iyileşmeyen sakatlıklara ve yaralara sebebiyet verebiliyor. Sonucunda zavallı adamın ayaklarının ampute edilmesi gerekiyor. Sahiden de iğrenç görünüyorlar. Ayak küçültme. Eski Çin hanedanlığında ayak küçültme işlemi oldukça yaygındı. Daha küçük ayaklara sahip olan kadınların daha güzel olduğu ve yüksek bir statüyü temsil ettiği düşünülüyordu. Bu kadınlar ayaklarını küçültmek için parmaklarını kırıyor, ayaklarının altına katlıyor ve kemikler kaynayana kadar tahta ayakkabılar giyiyordu. İşin aslına bakarsanız bir önceki maddemizde de konu olan Mütter Müzesi'nde ayakları küçültülmüş Çinli bir kadının ayakları sergileniyor. Bu kadının ayakları ayak küçültme işleminden dolayı kırılmış ve sonrasında kangren olmuş. Bu sebeple kesmişler. Kadın ayaklarının tekrar bacaklarına dikilebilmesi için saklanmasını talep etmiş. Ancak bunun mümkün olmadığını öğrendiği zaman ayaklarından birini doktoruna, diğerini de bir memura vermiş. Sonrasında doktor bu ayağı Mütter Müzesi'ne bağışlamış ve o günden itibaren Çinli kadının ayağı müzede sergileniyor. Kafa. Evet arkadaşlar, kafa. Kafayı yememize az kaldı. Fransız seri katil Henri Desiré Landru'nun kafası Hollywood Ölüm Müzesi'nde sergileniyor. Bildiğiniz insan kafası. bin dokuz yüz on beş ile bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında Landru yedi kadını öldürüyor. Devamındaysa cinayetlerine dört diğer kişiyi öldürerek devam ediyor. Adam mazlum romantiği oynayarak dul kadınları evine davet ediyor ve sonrasında kadınları öldürüyor, parçalara ayırıyor ve bu parçaları fırınında yakıyordu. Landru işlediği bu insanlık dışı suçlardan dolayı bin dokuz yüz yirmi iki yılında giyotin altına yatırıldı ve idam edildi. Adamın kesilen kafası saklandı ve sergilenmeye başlandı. Sahiden de ürkütücü olduğunu söyleyebiliriz.
Veba maskesi. Kara veba döneminde insanlar bu gibi maskelerle dolaşıyordu. O zamanlarda vebanın nasıl yayıldığına dair ne doktorların ne de vatandaşların bir fikri vardı. Belki kirli sudur diye düşünüyorlardı ya da bunu hava kirliliğine bağlıyorlardı. Tüm bunlardan dolayı dönem insanları bu koruyucu maskeyi takıyordu. Dış tarafı pamuktan yapılan bu maskeyi takan kişi maskenin gaga tarafından nefes alıyordu ve bu kısımda sirkeye batırılmış otlar ya da süngerler bulunuyordu. Böylelikle pis havanın filtrelendiği düşünülüyordu. Göz kısımlarını kapatan cam lensler vardı. Neden mi dersiniz? Hastalığın göz temasıyla bulaşabiliyor olmasına bir önlem olarak. Düşünebiliyor musunuz? Birinin gözünün içine bakıyorsunuz ve tak! Koronasınız. Öyle olsaydı epey bir sıkıntı çekerdik diye düşünüyoruz. Aynı zamanda maskeyle beraber tüm vücudu örten bir pelerin takıyorlardı. Aslında düşününce bizim taktığımız bu maskeler fena değilmiş. <laughs> Ne dersiniz? Mumyalar Müzesi. Müzede Bir Gece film serisini izlediyseniz sizlere bir sorumuz var. Gerçek hayatta hangi müzede bir gece geçirmek isterdiniz? Sergilenen eserlerin canlanacağını unutmayalım ama yorumlara yazın bakalım. Bizler hangi müzeyi seçerdik bilemiyoruz ama hangi müzeyi seçmeyeceğimiz oldukça aşikar. Mumyalar Müzesi tabii ki de. Meksika'da bulunan bu müzede yüzden fazla mumyalanmış beden bulunuyor. Peki nasıl oluyor da bu kadar fazla mumya bulabiliyorlar? Söyleyelim. bin sekiz yüz altmış beş yılından bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar Meksika'daki bir şehirde ölen kişilerin akrabalarının mezar vergisi ödemesi gerekiyordu. Eğer ard arda üç yıl ödeme yapamıyorsanız o zaman sevdikleriniz toprak altından çıkartılıyor ve mezarları başkalarına veriliyordu. Çıkartılan bu cesetler mezarlığın alt tarafındaki bir yere götürülüyor ve orada saklanıyordu. Gel zaman git zaman burada o kadar fazla beden birikti ki burası bir müze haline geldi. Bu mumyalardan kiminin suratlarının aldığı hali görmek sahiden de ürkütücü. Ancak kuru toprak altında olduklarından ötürü hepsi oldukça iyi bir şekilde muhafaza olmuştu. Cellat maskesi. Hangisi daha korkutucu bilemiyoruz. İdam edilmek mi yoksa bu korkunç maskeyi takan bir cellatla karşı karşıya gelmek mi? Bu maskenin on dokuzuncu yüzyıl cellatları tarafından takıldığı biliniyor. Maske üç demir plakadan yapılıyor ve maskede iki yuvarlak göz deliği bulunmakta. Maskenin en kötü yanı ise üzerine çizilmiş korkunç bir gülümseme. Yani sanki bu maskeyi dost canlısı göstermeye çalışmışlar da başarısız olmuşlar gibi duruyor. Bu maskenin bir cellat maskesi olmadığına dair teoriler de mevcut. Bu gibi maskelerin aynı zamanda dönem kadınlarına ceza olarak taktırıldığı biliniyordu. Kabalık yapan yahut istendiği gibi davranışlar sergilemeyen kadınlar ceza sürelerince bu maskeyi takmak zorunda kalıyordu. Öyle ya da böyle bu maske gerçekten de korkunç ve bunu takmak istemezdik. Ancak yine de nerede olduğunu soruyorsanız söyleyelim. Bu maske Londra Kulesi'nde bulunuyor.